Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Terazi burçlarından devam ediyorum. on beş yirmi bir Mayıs haftası. Bakalım terazi burçlarını nasıl bir hafta bekliyor? Hmm. <clears throat> Güzel şeyler var. Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, terazi olanlar izleyebilir. Şimdi arkadaşlar bu hafta yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yeni bir aşk hayatınıza gelebilir. Güzel enerjiler ve ikili enerjilerde, ikili ilişkilerde gerçekten güzel güven, uyum, ahengi yaşayacağınız mutlu bir evlilik yapabilirsiniz. Evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. Ee, bu tarz bir enerji var. Bununla birlikte korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Yani aşktan, belki evlilikten korkuyorsunuzdur. Belki ailenizle, ailenizi kaybetmekten, işini kaybetmekten gibi ne korkunuz varsa bu korkularla e, e, yüzleşebilirsiniz. Bir yolculuk enerjisi var. Bir yere gidebilirsiniz. Kısa sürede bir e, gidebilirsiniz. Aslında burada e, bir şey aslında işten sıkılma enerjisi var. İşten sıkıldım. Yapılanlardan sıkıldım. E, bir kötü haber alabilirsiniz. Çabalarım, e, yani bir çabanız var ama bu çaba yeteri kadar değil. E, yaptığınız işten memnun olmayabilirsiniz ya da otorite figürleri yaptığınız işin memnun e, olmayacak da olabilir. E, burada stratejik düşünüp adil yargılayacaksınız. Ben nerede neyi yaptım, o şeyin ne derler ona, terazinin o dengesini aslında denge derken e, onu kurmaya çalışacaksınız. Yani kurabilecek misiniz? Biraz çalışma enerjisi var. Bunu yapmanız gerekiyor. E, yapmaya çalışacaksınız gibi bir enerji var. Evet, bakar mısınız? Yolculuk. Sizin bir yolculuk var. Bir yere gidecek olabilirsiniz. Bir seyahate gidecek olabilirsiniz. Ya da işle alakalı <clears throat> bir yere gidecek olabilirsiniz arkadaşlar. İşle alakalı yapacağın seyahat. Ee, aslında gitmek istemiyor olabilirsiniz. Sanki çevrenizdeki insanları bırakmak istemiyor gibi bir enerji var. Hmm, bu sizi şey hissettiriyor olabilir. Bakalım ne diyor? Yavaşlama. Ee, bir şeyler sanki yavaş gidiyormuş gibi hissediyorsunuz. Ya da yavaş alan sizlersiniz. Bir kaplumbağa enerjisi var arkadaşlar. Ya da hayatınızdaki insan yavaş ilerliyormuş gibi bir hissiyat da olabilir. Atıyorum ilişkinizle alakalı. Ee, basiretim bağlandı. İstediğim hiçbir şey olmuyor. Nasibim kesildi. Yapıyorum yapıyorum olmuyor gibi de bir enerji söz konusu arkadaşlar. Politika, evet. Bu hafta politika yapacaksınız. Ee, genel hayatınızda emin adımlarla ilerle bakarsınız. Kılıç Kralı ile birlikte gerçekten stratejik düşünüp politika yapıp ilerleyeceğiniz. Yani şunu yaparsam böyle olur, şunu yaparsam böyle tepki alırım, şöyle olursa şöyle olur, şunu yapmam lazım geleceğim için gibi gibi düşünceleriniz hakim arkadaşlar. Düşmanlık. Burada çevrenizde gerçekten kötü niyetli olan insanlar var arkadaşlar. Sizi kırabilirler, şok edici şeyler yaşayabilirsiniz. Vay be, bu da böyle miymiş diyebilirsiniz. Biraz gerçeklerle yüzleşme enerjisi hakim.
Bakalım para hayatınızda sizi neler bekliyor? İş, para, kariyer hayatınızda. Şimdi iş, para, kariyer hayatınızda Azize enerjileriyle birlikte burada rüyalarınız çok, işle alakalı, yani iş, iş yoğunuz çok varsa işle alakalı rüyalar görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Görecek olabilirsiniz. Burada bilinçaltınız dediğim gibi devrede. Şimdi Azize enerjisi nedir arkadaşlar? Ee, erili dişili dengeleyen, iyi kötüyü gören. Burada e, iş hayatınızla alakalı iyi ne kötü ne? Ben burada nasıl hissediyorum? Bana nasıl davranılıyor? Ee, ben mi bir şeyleri yanlış görüyorum? Ee, hisleriniz, rüyalarınız, sezgilerinizin devreye gireceği sezgilerinizi kullanacaksınız bu hafta. Evet, biraz da şöyle sıkıntılı bir dönem olabilir arkadaşlar. Burada Ee, aslında bu kart şöyle savaştan çıkma gibi bir enerji var. Sıkıntılı bir dönem, sıkıntılı döneminde aslında bir nevi bitmesi. Çok bıçaklandım, çok yaralandım, çok arkamdan iş çevrildi, çok emek harcadım. Ee, çok ağır enerji var aslında iş hayatınızla alakalı. Bir tane daha çekmek istedim. Evet, biraz da verme enerjiniz kapalı arkadaşlar bu hafta. Elimdekiler gidecek korkusu hakim. Burada bir e, kar getirecek büyük bir yatırım da yapabilirsiniz. E, ama bir tutma enerjisi var. Gerçekten bir tutma enerjisi var. Bakalım aşk hayatında sizi neler bekliyor? Hmm. Evet. Şimdi aşk hayatında diyorsunuz ki hmm, ay geldi devreye. Güneş kartını attım. Şimdi burada aşk hayatınızla ilgili biraz tılsım şövalyesiyle birlikte aslında e, şimdi şövalye nedir arkadaşlar? Şövalye bir savaşçıdır değil mi? Burada aşk hayatınızla alakalı savaşma enerjisi, yani savaşma enerjisinden ziyade bir şeylerin farkındalıkla ilerleme, korumak, mevcut ilişkiyi koruma enerjisi var arkadaşlar. Biraz da sessizlik hakim. Aşk hayatınızda böyle sessiz bir şeyler ilerliyor olabilir. Bir şeyler net değilmiş gibi biraz maneviyatın önde olduğu e, bir enerji var. E, karşı tarafınızdan çok çok emin olamadığınız için kendi içinize dönmüş olabilirsiniz. Aşk hayatında ani gelişmeler var. Tehlike enerjisi var arkadaşlar. Kararsız, belirsizlik. Ben bu ilişkide ne yapmalıyım? Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Karşınızdaki insana karşı şüpheleriniz olabilir, korkularınız olabilir. Sizi şaşırtacak girişimler yapabilir arkadaşlar bu insan. Ee, buna karşı da bir belirsizliğiniz var. Ben ne yapacağım, ne edeceğim, güvenemiyorum. Güvensem mi, güvenmesem mi? Fakat burada güneş kartı ile birlikte gerçekten sıkıntıların o üstesinden gelme enerjisi var arkadaşlar. Hedefine ulaş, yani hedefi neyse burada da bir aşkla ilgili hedefi neyse buna ulaşacaksın aslında. Bir tane daha kart çekmek istiyorum. Evet. Biraz aşk hayatında gerçekten denge istiyor arkadaşlar. Yani o dengeye gelmeniz gerekiyor. Bir şey, yani şöyle bir enerji var. Senin hayatına, aşk hayatına güneşin gelebilmesi için senin o terazi denge, dengeliğine gelmen gerekiyor. Burada bir yolculuk var. Bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Artık şu kartı görmek istemiyorum yani, yeter. <laughs> Ya ben mi karıştıramıyorum diyeceğim ama yani ya da yani bilemiyorum. Herkese aynı kart çıktı. Evet. Kart attım.
Hmm, evet, üzüntü. Şimdi burada biraz ya karşınızdaki insan narsist olabilir arkadaşlar ya da siz de bu narsizm özellikleri gösteriyor. Sürekli ben ben diyor olabilir. Belki karşınızdaki insan aslan burcu falandır. Hmm. Burada biraz üzüntüleriniz var. Ateşli bir ilişki var aslında biraz ya da böyle bu duygularınızın yoğun olacağı, yoğun yani o cinsellik enerjisinin, tutku, şehvetin, arzunun gün yüzeyine çıkacağı bir enerji var arkadaşlar. Ama güzel ilişki vardı. Bir ilişki isteği var. Bir ilişki özlemi var. Birlikte aslında sizde şöyle bir şey var. E, ilişkimde her şey olsun. Aşk, tutku, sevmek, sevilmek gibi gibi bütün enerjiler olsun. Ee, enerjilerle birlikte ben hani aşık olmak istiyorum. Güzel bir ilişki yaşamak istiyorum gibi bir enerjiniz var arkadaşlar. Bakalım bu kartlar ne? Evet. Öfke kırgınlığınız olabilir aşk hayatınızda karşınızdaki insana karşı. Bir kıskançlık enerjisi hakim. Siz kıskanabilirsiniz ya da onlar. Evet, kom, yani kafanız aşırı derecede karışık bir enerji var. Bakar mısınız şunu? Tutku, seksüel, azgın. Evet, bakın azgın bir enerji var. Yalan yok yani o F bir kartın çıkması bile. Kafanız biraz karma karışık hissediyorsunuz. Ne yapacağınızı bilememek gibi bir e, enerji var arkadaşlar. Bakayım e, sistem size ne diyor? Ne demek istermiş? Merak ettim. E, serbest bırak, bu kadar. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven, yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Aşk hayatının sistem diyor ki zamana bırak. Yapacak bir şey yok yavrum. Zamanı bırakacaksın annem. Hepinizi çok seviyorum. Umarım haftanız muhteşem ötesi mucizelerle geçer. Kendinize çok iyi bakın. Böyle dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olsun ve lütfen takip edin bakın. Bu kadar emek harcıyorum. Lütfen gerçekten takip edin ya. Şöyle hedefim yüz bin inşallah Rabbim sesimi duysun şu dua vakti. Bay bay.